Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, değerli hemşehrilerim, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere HÜDAPAR Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Bismillah ve elhamdülillah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, kıymetli Malatyalı hemşerilerim, hepinize tekrar geçmiş olsun. Rabbim böyle acıları bir daha yaşatmasın. Depremin ilk günlerinden itibaren defalarca buradaki kardeşlerimizi ziyarete geldik. Yıkımın büyüklüğünü gördük. Ama Rabbime hamdolsun ki o yıkımın büyük bir kısmı ikinci depremde öğlen saatlerinde meydana gelen depremde olmuştu ve böylece can kaybımız çok yüksek olmadı. Ama yine de can kaybı içimizi acıttı. Rabbim bir daha böyle yaşatmasın. Ben vefat eden kardeşlerimize bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, depremin yaraları hızlı bir şekilde sarılacak dedik. Birlikte ayağa kalkacağız. El ele tutuşarak inşallah bu felaketin yaralarını birlikte saracağız dedik. Ve şükürler olsun Rabbime bugün bu yaraların kısmen sarıldığını ve bundan sonraki yaraların sarılma işleminin de hızlı bir şekilde devam edeceğini görüyoruz. İşte hem anahtar teslimi töreni hem de inşallah temel atma töreniyle geride kalan kardeşlerimizin yaralarını hızlı bir şekilde saracağız. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım. Biraz sonra diğer ittifakın içerisinde yer alan parti liderlerimiz de konuşmalarını yapacaklar. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza sözü bırakacağım. Ben bir kez daha depremde vefat eden kardeşlerimizin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbimden bir daha böyle acılar yaşatmamasını temenni ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve inayeti üzerinize olsun inşallah.
HÜDAPAR Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'na konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.